Arkadaşlar bu benim kanalım. E, burada oyuncaklarım var gördüğünüz gibi. Aynı merhaba arkadaşlar dediğimiz gibi gördüğünüz gibi sizler de video çekmek geldi.
Azra'cığım bugün ne oynayacaksın oyuncaklarla?
Tamam.
Azra'cığım. <laughs> Azra'dan da bugün oyuncaklarla ne oynayacaksın?
Bugün oyuncaklarıma Kutu dinozorların aldım.
Hadi gel. Hadi bize oyunu göster Azra'cığım. Nasıl oynanıyormuş? Gel oyna hadi.
Nine, nine,
Onun adı ne?
nine.
Onun adı Minnoy mu?
Ha, evet ben ha.
Peki bu ne bu?
Ev, ay neydi salıncak.
Bu salıncak mı? Peki şu büyük şey ne? Bu?
Bu kedi.
O kedi değil, o bir kaplan, beyaz kaplan. Ya.
Gördüğünüz gibi.
Peki şu ne? Bu bebeğe ne yapmışlar?
Ben boyadım. Hayır.
Aa, çok tatlı olmuş bu bebek.
Bak.
Evet. Hadi bugünlük bu kadar yeter, el salla.
Hayır, hayır yeter değil.
Tamam hadi biraz daha konuşalım. Arkadaşlar bizi çok seviyorsunuz biliyoruz. Orada bir tane gotik kız varmış. Gotik kızlar bilirsiniz. Cadıdırlar.
Evet, annem bana şapka bebeği kıvayet verecek. O şapkayı koparacağız. Başka şapkalar takacağız. Bu, bu kıvayeti de çıkartacağız. Babam çıkartacak.
Hmm, onu nereden aldın peki?
Onu anneannem aldı. Bakın süt oyuncak bunun adı. Süt.
Çok tatlı bir oyuncakmış.
Ben, hayır ben bunun adını Barbie koydum.
Barbie mi onun adı?
Evet.
Çok sevimli bir Barbie'ymiş. Peki bu?
Bunu o da sevimli bir, o da sevimli bir dinozorum.
Peki bu ne? Kameraya göster ona. Dinozor mu o da?
Evet.
Sevimli bir dinozor.
Bak, bakın gözlerinize.
Şurada tamam. Gözleri çok tatlıymış.
Evet, iki tanesi. Öyle olmasın, azıcık daha var. E buraya basınca mı oluyor?
Tamam sen anlat anlat boş ver.
Arkadaşlar,
Bekle oyuncaklarını göster anlat.
gördüğünüz gibi bir bacak kırılmış oyuncak. Şöyle gördüm.
Kim kırdı onun bacağını yaramazlık yaparken? Sen mi kırdın bakalım şişko Azra?
Hayır arkadaşlar kırılmış.
Arkadaşlar mı? Aa, hadi arkadaşlara buradan veda et. Sizi çok seviyorum de.
Hayır ben, ben
Hayır bu video ilk baş bir video o zaman bırak. Hadi bay bay de. Sonra bir daha görüşene kadar. Hadi.
bye bye görüşürüz.
Beni izlemeye devam et.
Beni izlemeye devam et.
Beni böyle kameraya da. <laughs>